فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنْذَرِينَ. Artık uyarılmış bulunanların sabahı bin beter olmuş demektir. Azap geldikten sonra ne anlamı var ki? Bunu acele ettirmenin ne anlamı var? فَاِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنْذَرِينَ. Kaldı ki Kur'an'da Cenab-ı Hak azabın zaten geldiğini söylüyor. Zaman boyutuyla bakmayınız diyor olaya. وَاِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Rabbinizin katında bir gün sizin saydığınız 1000 yıla bedeldir. Azap gelmiştir, gerçekleşmiştir. Yola çıkmıştır. Eta emrullahi. Allah'ın emri geldi. Fela testacilû. Düşünün ki Cenab-ı Hakk'ın katında yeni bir gün ve o günde azap gelecek ve o gün bizim 1000 yılımıza bedel yahut 1000 yılımız gibi. Çünkü Cenab-ı Hak tam eşittir demiyor. Ke elfi senetin mimma ta'udun. Melekler artık heyecana kapılmışlar. Bugün azabın gerçekleşeceği gün. Ama daha bizim açımızdan 1000 yıl var. Kaç tane nesil demek bizim açımızdan. Ama Rabbin katında azabın geldiği gün gibi. İkisi arasında böyle bir mesafe var. İnnehum yaravnehu ba'ida, bize göre uzak, ve nerahu kariba, Cenab-ı Hakk'a göre yakın. Melekler heyecanlanmışlar. Ve dediğim bu şu an itibariyle olan bir şeydir. Biz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bu ayetleri okuyup insanları azap geldi gelecek, ben sura üfleyecek meleği gördüm. Cephesini, yüzünü Cenab-ı Hakk'a dönmüş, gözleri fıldır fıldır, keennehuma kevkebani durreyyan, emri bekliyor. Öyle tetikte ki gözünü kırpmıyor. Emir gelir de ben o an itibariyle hemen şey yapmam, yerine getirmem diye. Böyle tetikte. Ha biz ezan okundu okunacak nasıl bekliyoruz? Melekler tetikte. Tekâdu semâvâtu yetefattarna min fevkihinne. Gökler en üst bölümünden parçalanmak üzere. Parçalandı, parçalanacak. Tekâdu semâvâtu yetefattarna. Gökler üst bölümünden parçalanmak üzere. Parçalandı, parçalanacak. Tekâdu semâvâtu yetefattarna min fevkihinne vel melâiketu yusabbihûne bihamdi rabbihim. Bu olay gerçekleşti, gerçekleşecek diye tam olmak üzere olduğu için melekler artık tesbihata girişmiş başladılar. Tesbihatta bulunuyorlar. Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyorlar. Tesbih, tesbih, tesbih. Yanı sıra ve yestagfirûne limen fil ard ve başlarına göğün yıkılacağı yer küredekiler için de istiğfar ediyorlar. Ya Rabbi onları bağışla. Çünkü azap çok vahim. Azap geldi gelecek, yeryüzündekilerin başına kıyamet kopacak. Gökler tepelerine yıkılacak. Muazzam bir azabın başlayacağı bir an.
Gökte büyük bir heyecan, melekler arasında büyük bir heyecan oldu, olacak bir şey bu. Bizimkiler bu tarafta nerede kaldı diye acele ettiriyorlar. Meta hâzel va'du in kuntum sâdiqîn. Nerede kaldı bu azap? Ne zaman gerçekleşecek bu azap? Cenab-ı Hak diyor ki oldu olmak üzere. Sizin açınızdan öyle ama bizim açımızdan böyle. Ve inne yevmen inde rabbike ke'elfi senetin mimma ta'uddun. Rabbin katında bir gün sizin saydığınız 1000 yıl gibi. Ama Rabbin katındaki günde o gün bu işlem gerçekleşecek. O giren günde, girmiş olan günde bu işlem gerçekleşecek. Ki bu da keyledir. Yani sanki bir gün 1000 yıl, böyle eşitlik yok. Cenab-ı Hak anlayalım diye sayı üzerinden tarif etmiş zamanın izafiliğini. Daha sonra bunu ilim de tespit etti. Tespit eden adama Nobel ödülü verdiler. Zamanın izafi olduğunu, tık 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 her yerde aynı olmadığını, şurada gidersen zaman başka, burada gidersen zaman başka. Bir yerde bir dakika geçer, burada 10 yıla bedel olur. Bunu adam ispatladı ve ilim olarak tespit edildi. Kuran neyi söylüyor? Başka bir yerde de Cenab-ı Hak diyor ki burada 1'e 1000 dediği rakamı وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ أَقْرَبُ. Saat işi, bu kıyametin kopma işi o kadar yakın, o kadar yakın ki bir göz açıp kapama kadar. اَوْ هُوَ أَقْرَبُ yahut daha az. Yani o göz açıp kapamadan daha az zaman var kıyametin kopmasına. Bizim cephesi itibariyle değil. Cenab-ı Hakk'a bakan yüzü itibariyle. Oldu olmak üzere. Dolayısıyla o bölümde, orada bulunan melekler o heyecan ile tesbih ediyorlar ve onlar için o kadar bir zaman içinde kıyamet kopacak. Yeryüzündekiler içinde istiğfar ediyorlar. Hiçbir şeyleri yok onların aleyhinde. İyi ne halleri varsa görsünler. Bu cezayı zaten hak ettiler diye Cenab-ı Hakk'ın azabını iyi oldu, hoş oldu diye de şey yapmıyorlar. İstiğfar ediyorlar. Çünkü çok vahim bir şey. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ. Ayet nasıl biliyor? Bitiyor. أَلَا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Elbette ki Cenab-ı Hak gafur ve rahimdir. Yani bu büyük bir müjde. Kıyamet kopacak. Yeryüzündekiler için bağışlanma diliyor melekler. Koptu kopacak. Bağışla bağışla ya Rabbi onları diyor Cenab-ı Hak da muhakkak ki Allah gafurdur ve rahimdir diye bildiriyor. Dolayısıyla saat koptu kopacak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün böyle belki biraz şehir dışında, tarlası başında adamın biri kulübe yapmak üzereyken, kulübesiyle uğraşırken onu böyle biraz demek ki düzenliyor.
Onun onunla alakasını, onun ona gösterdiği özeni mi gördü artık? Hangi nedenle ise ne yapıyorsun? İşte kulübemi onarıyorum ya Resulallah demiş. Şöyle biraz sağlamlaştırayım yahut genişleteyim her neyse. Hazreti Peygamber demiş ki belki de sen onu tamamlamadan kıyamet kopar. Yani tam belki sen uğraşıyorsun bir yandan ama bu hadislerde okuyunca Hazreti Peygamber'in bu yaklaşımı bize, yani oturup biraz düşünüyoruz. Acaba şöyle mi böyle mi diye. Kuran daha fazlasını söylüyor. وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ تَكُونُ قَرِيبًا. Nereden biliyorsun? Saat belki de çok yakındır. Sana öyle geliyor olabilir. Sana uzak geliyor olabilir. Bilmiyorsun sen henüz daha zamanın göreceli olduğunu, izafi olduğunu. Ama bizim açımızdan ete emrullah. Allah'ın emri geldi, yola çıktı. Hüküm verildi, gerçekleşiyor, gerçekleşmek üzere. Gökler üst bölümünden çatırdamak üzere. Bazen biz böyle ağaçta bir yuva görürüz yahut ağaçta bir ne bileyim bir şey görürüz. Koptu kopacak. Bak, o şeyin üzerindeki haşeratın, hayvanatın görmediği bir bölümde. Koptu kopacak. Birazdan yerle bir olacak ama onun üzerindekiler kendi alemlerinde, kendi devranlarında, hiç umurlarında değil. Üst bakış açısıyla, o bakış açısıyla Cenab-ı Hak haber veriyor. Olay gerçekleşti, gerçekleşmek üzere. Bize bakan yüzüyle belli bir zamanı, biz hala o zamanın içerisinde yaşıyoruz. Çünkü biz sınavın içerisindeyiz ve sınav bizim için, imkanlar bizim için tamamlanacak, gerçekleşecek. Cenab-ı Hak diyor ki: "Hulikal insanu min acel, seurikum ayati fela testacilun." Ben size ayetlerimi göstereceğim. Dolayısıyla acele ettirip durmayın. Ben önce ayetlerimi göstermem lazım. Herkes için senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Ben o kadar ayetlerimi göstereceğim ki bunun kesin kes hak olduğu bütün yönleri itibariyle gerçekleşsin o kişi açısından. O kişi her türlü yönünü görsün, ısrarını, inadını bütün açıklığıyla, bütün çıplaklığıyla sürdürsün. Artık aleyhinde ki bütün deliller gerçekleşsin. Sürede böylece vakti gelen zamanı dolsun, sonra öldüreceğim. Ben ayetlerimi daha göstermeyi tamamlamadan, ben her tür açıdan onu bütünüyle sınamadan canını almam. Dolayısıyla acele ettirmesinin bir manası yok. Cenab-ı Hak için öncelikli olan ayetlerini o kişiye göstermesi. سَاُرِيكُمْ آيَاتِي فَلَا تَسْتَعْجِلُونَ. Ben size ayetlerimi göstereceğim.
Dolayısıyla bir an önce öldürülmeyi, bir an önce azaba ermeyi, azaba kavuşmayı isteyip benden acele ettirmeyin. Saurikum ayati fela testacilun. Demek ki Cenab-ı Hak yaşatırken ayetlerini gösteriyor. Biz her yeni güne kalkarken, her yeni zamanı yaşarken yeni bir ayeti, Cenab-ı Hakk'ın bizim önümüze koyduğu bir ayete aslında başlıyoruz. Onu okumaya, onu anlamaya başlıyoruz. Bunu sağdan, soldan, gökten, başkaları üzerinden, kendi içimizden, etraftaki ibretli sahnelerden önümüze getiriyor Cenab-ı Hak. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim. Ve bunun gerçekleşmesi lazım. Uyarıların gerçekleşmesi lazım. Her yönden. Ondan sonra azap gelecek. Dolayısıyla eğer peşi sıra çok yoğun, çok vahim ve nihayetsiz bir azap ki öyle olacak. Dolayısıyla uyarının bu kadar şiddetli, bu kadar istikrarlı, ayetlerin bu denli sağlam bir şekilde kulun önüne konması, bunların hepsi anlaşılabilir bir şeydir. Yoksa elden kaçacak bir kimse yok ki Cenab-ı Hak acele ettirsin. Kullarını elinden kaçıracak değil, acele etmesi için hiçbir neden yok. İyice uyarıyor, iyice ikaz ediyor ve süreyi dolu dolu ona yaşatıyor ki dolduğunda son nihayetsiz, sonsuz bir azap ile karşılaşacak. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَاِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. Ne kadar komik azabı acele ettirenlerin hali. Zaten cehennem etrafını kaplamış. Düşün, kağıt yanmış etrafından, ortada bir henüz daha yanmak üzere bir bölüm var. Orada duran bir canlı ne zaman gelecek bu yangın bana? Ve var mı ki öyle bir şey diyor. Ya saniyeler içerisinde yangın her taraftan geliyor. Muhitatun bil kafirin. Cehennem kafirleri ihata etmiş. Dört tarafından kapatmış onları. Onlar aradaki yerde acele ettiriyorlar. Ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Ve bunu bu acele ettirme üzerinden güya kendilerini haklı görüyorlar. Bak bir şey gelmedi. Demek ki bir şey yok. Bunu diyenlerin hepsi şu anda yok. Kur'an'da وَيَسْتَعْجِلُونَكَ diye gördüklerimizin hepsi yok. Bizim açımızdan mesulat ise onlar, önümüzdekiler. Mesulat, bizden önceki o kimseler. Dolayısıyla hayatın kendi içerisindeki bu tuğlu, yani uzaması bizi de aldatmasın. Çünkü onları aldatan uzamasıydı. اَفَطَالَ عَلَيْكُمُ الْأَمَدُ وَقَسَتْ قُلُوبُكُمْ. Süre uzayınca kalpleriniz mi katılaştı? Yani 30 değil de 40 gün olunca kalpleri katılaşmış Yahudilerin. Bu kadar bir zaman. Ama işlev aynı. Zaman uzayınca namaza başlıyor. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün.
Bunun sonu gelmeyecek galiba. Böyle peşi sıra bırakıyor. Sana uzun geldi diye uzun değil ki. Senden öncekilere de uzun gelmişti. Ama hepsi Rabbin huzuruna çıkınca diyorlar ki يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. Bir saatten fazla yaşamadık biz dünyada. Kasem ediyorlar. مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. Bir saatten fazla yaşamadık. Başka bir ayette de yani bu illa aşiyeten ev duhaha, ya günün böyle girişinden biraz bir şey yaşadık ya da günün akşamından biraz bir şey yaşadık. O kadar. Bunlar kendi söylem, kendi ifadeleri. Dolayısıyla hayatın tulü emel dediğimiz veya hayatın kendi içinde uzayıp insanı yanıltması. Bu arada da kafirlerin eline geçen biraz imkanlar müminleri olumsuz yönde tehdit ediyor. İman sürecinde olanları olumsuz yönde tehdit ediyor. Ötekilere gelen o imkan, ötekilere gelen o aralık, onlara Cenab-ı Hakk'ın açtığı o aralık hem onları şımartıyor, azdırıyor, yanlış yönde veya ki tercih ettikleri yönde şımarıkça ilerlemelerine imkan sağlıyor. Bu yandan da müminler açısından gerilim oluşturuyor. Cenab-ı Hak وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ. Biz onlara imkan, mühlet, zaman verişimizi kendileri lehine bir şey zannetmesinler. اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا اِثْمًا. Daha çok günah işlesinler diye. İyice kabarsınlar, iyice tercihlerini bütün çıplaklığıyla ortaya koysunlar diye böyle yapıyoruz. İyice tercihlerini yaşasınlar, ahirette her türlü imkanı kendilerine verdiğimiz halde nasıl olumsuz istikamette gittiklerini göstermiş olsunlar diye bu imkanı veriyoruz. Ama aynı anda müminlerde de bir gerilim oluşuyor. Bir veriyor Cenab-ı Hak, iki veriyor, üç verince kafirlere müminler hemen rahatsız olmaya başlıyorlar. Hareketlenmeye başlıyorlar. Biraz da güç, otorite falan geçerse ellerine kafirlerin hemen Cenab-ı Hakk'ın gücünü, Cenab-ı Hakk'ın müminlere olan